If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down.
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Sanhok haritasında bootcamp patladık. Ee, arkadaşlar ben sizle bugün challenge deneyeceğim. Ee, buradan on kill'e çıkamazsam oyunun geri kalan kısmını tava ve bombayla devam edeceğim. Gelecek bana. Bekliyor olacağım. Altındayım. Bekliyorum. Buradayım kanka, sakin ol. <laughs> Öl. Bandajı basalım. Sağ. <laughs> Soldaki vurmazsa çok iyi olacak. Sağdakini alacağım ben onlara. Şunları da bir lootlayayım da serice. Atamadık bombayı. Şurada boost var. Boost'u basalım. Bakalım. Kötü bir sprey, kötü bir sprey. Kötü bir sprey. Dur. Hepsi az sonra hal olacak. Çok güzel spreyler açacağım az sonra. Bu kötü spreylerin avansını az sonra vereceğim. Şu bir. Burada bir sürü kilim çalındı. Bu Gelin bakalım. Kaç kaç. Çıkıp geleceğin yer yine burası anasını satayım. Korkma o kadar. Bir mer, mi, bir mer, mi. Bak ya yine kaçıyor ya. Öl artık. Lan kilimi çalma. Bot. Kilimi öldü sandım yine bıraktım ya. Öldü zannettim bıraktım, dönüyorum gidiyorum. Evet arkadaşlar, verdiğim sözü tuttum. Hiçbir silah, hiçbir şey yok. Ha, bunları atıyorum ben şimdi. Karşı yüzerek geçeceğim. Geri kalan <laughs> oyun tava ve bombalarla ilerleyeceği için hiçbir şeye ihtiyacım yok. Bakalım nasıl bir oyun olacak. Nasıl bir oyun olacak? Çok merak ediyorum buradan sonrası için. Oy oy. <laughs> Tamam da elimde. Korkun benden. Harbi korkun. Çok tehlikeli birisi oldum şu an. Hmm, bombacı mülayim gibi beş tane bombam var. Bomb. Tepenin köründe adam. Daha değil tepede. Yanımdaki evde. Karşımdaki evde. Patlamadı. Dur. Anlaşabiliriz. O tarafta. Anlaşabiliriz. İptal. Dur. Şurada da. Hayır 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 hayır. Kaç kaç. Sağdan geliyor. Arkadaşlar. <laughs> Yapabileceğim bir şey kalmadı. Bombam var iki tane. Gördüm adamı.
Dur atamam. İki bombam var. Kötüye kullanamam. İki bomba. İki bomba. Oh ya. Burada, burada bomba falan var mı? Geliyor. Kaçın. Kaçın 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 kaçın. Bu adamlar nerede şimdi? Bu gitti. Bir tane şu önümde var. Bum. Lan patlamadı. <laughs> Kork benden. Ne haber? Ne haber kanka? Mermiyi gördünüz mü arkadaşlar? Ne haber? O arkadaşın ölecek. <laughs> Lan. <laughs> Dediğimi yaptım ama sonucu ölümle.